Bacın çok şanslıydı. <laughs> Altımdan geçti.
Ölme lan, sakın ölme. Ölme lan şerefsiz!
Oh be, kuru sıkıymış. Tahmin etmeliydim zaten o Yaşar aptalının beni vurmaya cesaret edemeyeceğini. Yasin! Yasin neredesin? <laughs> Korktu kaçtı bu kesin. Ödlek herif ne olacak? Allah Allah. O silahtan mı çıktı bu kadar duman? Sen de kimsin? Burası neresi? Neredeyim ben?
Burası ferah kapısı.
Hani kapı falan göremiyorum ben. Yolu göster de çıkayım gideyim. Düğünüm var benim.
Yolun sonunu vicdan aynasına yansıyanlar gösterecek.
Ha, senin ne dediğini anlamıyorum. Şu çıkışı söyle de gideyim. Geç kaldım zaten.
Artık hiçbir yere geç kalamazsın.
Nasıl yani?
Yani öldün ki. Peki madem bu kadar önemli bir insandın, Yaşar niçin sana silah doğrulttu?
Ha. Bak insanoğlu işte. Çiğ süt emmiş. Halbuki benim ona ne kadar büyük iyiliklerim dokundu. Ne demişler? İyilik yaptığının şerrinden sakın diye. İşte o cinsten bir hikaye benimkisi. iki yüz bin dolar.
Teşekkür ederim efendim.
Benim ömrüm hep böyle geçti. <laughs> Darda kalmışa yardım etmek, ihtiyaçlarını gidermek.
Senin işin darda kalmış ticareti olmasın sakın.
He, he. Sen beni biriyle karıştırdın herhalde. Ben düzgün bir ticaret adamıyım. Piyasanın kurallarını uyguladım tabii.
Kurallar gereği bir verip on mu alıyordun? Emeksiz, gayretsiz, alın teri.
Ama bütün köy benim verdiklerimle, iyiliklerimle yaşıyordu.
Sürünerek mi yoksa yürüyerek mi yaşıyordu?
Beni yanlış anlıyorsunuz. Ben çok iyilik severdim. Öyle insan sömürmek falan yoktu bende. İşin yarısını bitirdin Şevko. Diğer yarısını da pürüzsüz halledersen büyük para kazanacaksın.
Bir pürüz çıkmayacaktır efendim.
Malların yarın Kuzey Irak'a ulaşması lazım. Bu bir başlangıç Şevko. Üstelik iyiliklerimi gizli gizli yapardım.
Ama ne hikmetse iyiliklerini köylüler bir şekilde duyardı.
Köy yeri işte. İnsanın ağzında pek bakla ıslanmaz tabii. <laughs>
Kimden ne kazandığını bilmezler ama kime ne damlattığını hepsi duyar. Ticari sır dedikleri bu olmalı herhalde.
Yaşar beni çok öfkelendirmişti. Hele ki onun için yaptığım onca şeyden sonra. Nasıl gidiyor işler?
Kendi yağımızda kavruluyoruz abi.
En güzeli kendi yağında kavrulmak Çakır'ım. Fazlasına tamah etmemek lazım.
İyilik insanların yüzüne vurulursa hiçbir kıymeti kalmaz.
Ama mecbur kaldım. Beni küçük düşürmeye hakkı yoktu. Kim olduğumu ona göstermem gerekiyordu. Lazia ne kadar hasmımsa sen de o kadar hasmımsın. Ocağını söndüreceğim. Abi! Hayırlı seyirler kaptan.
İşte. İstediğin kumarhane tombalıcı. Siz! Sakın ölme! Ölme lan! Sakın ölme! Ölme lan şerefsiz!
Böyle olacağını bilemedim. Çok hesap yaptım ama burayı hesaba katmadım. Çok pişmanım. Eğer bir şans daha verilirse gerçekten dürüst bir adam olurum. Ne olur bir şans daha, bir şans.
Kudret kaleminde ömür mürekkebi sona erdi. Sonsuza uzanan bu büyük buluşmada kimseye haksızlık yapılmadı, zulmedilmedi. Verilen güzelliklerse lütfedildi, ihsan edildi.
Heh, ne olur bir şans daha. Eğer geri dönersem paraya tamah etmeyeceğim. Heh. Kimsenin hakkını yemeyeceğim. Mala mülke düşkün olmayacağım. Ne olur bir şans daha. Hayır. Hayır.